Bağışıklığı güçlendirdiği özelliğiyle öne çıkan glutatyon tedavisi hakkında açıklamalarda bulunan Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doçent Doktor Nilgün Şimşir Atalay, glutatyon tedavisi hem hastalıklara destek tedaviyken hem de asıl hastalıkların önlemi anlamında uyguladığımız bir tedavidir dedi.
Vücutta doğal olarak bulunan glutatyon güçlü yapısıyla fonksiyonel bir göreve sahip. Ancak sağlıksız yaşam, ilerleyen yaş gibi etkenler sebebiyle vücuttaki glutatyon düzeyi zaman içinde azalabiliyor. Bu sebeple mutlaka dışarıdan glutatyon desteği almak gerekiyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doçent Doktor Nilgün Şimşir Atalay konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Glutatyon evet vücudumuzda doğal olarak var, üretilmekte ancak yaşın ilerlemesiyle birlikte seviyesi azalmaktadır. Bunun yanı sıra kötü beslenme, yediğimiz içtiğimiz her şeydeki gıda, katkı maddeleri, boya maddeleri, yapay tatlandırıcılar, zirai tarım ilaçları, çevresel toksinler, egzoz dumanı, sigara, alkol, uzun süre yine stres altında kalma gibi durumlar glutatyon düzeyini azaltmaktadır. Bu nedenle dışarıdan takviyesi önerilmektedir. Bu tedavi normalde damar yolundan, damar yoluna e, serum içerisinde veriyoruz. Yaklaşık on on iki dakika kadar sürüyor. Haftada bir uygulama yapıyoruz. Hastanın durumuna göre, hastalığına göre beş altı seans şeklinde uyguluyoruz. Bu beş altı seanslık uygulama bir kür şeklinde oluyor. Bunu yılda bir iki defa hastanın durumuna göre uyguluyoruz.
Peki glutatyonun sağlığımız için önemi nedir? Hangi hastalıklarda uygulanır?
Güçlü bir antioksidandır, güçlü bir çöp temizleyicisidir. Bunun yanı sıra bağışıklık sistemini güçlendirir, güçlü detoks etkisi vardır. Ee, sağlıklı yaşam, hastalıklara karşı korunma anlamında etkilidir. Hastalıkların tedavisinde destek tedavi olarak kullanmaktayız biz glutatyonu. Bunun yanı sıra sigara, alkol gibi etkenlerin zararlı etkilerinin azaltılmasında, karaciğer yağlanmasının azaltılması, insülin direncinin düzeltilmesi, kan şekerinin regülasyonunda önemlidir. Yine kalp damar hastalıkları üzerinde kan yağlanmasını azalttığı için etkilidir. Yine kas performansını artırır, enerji verir, zindelik verir, cilde parlaklık kazandırır. Uykuları düzenler, uyku bozukluğunda, yorgunlukta, kas ağrıları, eklem ağrıları üzerine olumlu etkileri mevcuttur. Glutatyon tedavisi hastalıkların tedavisinde destek tedavi olarak kullanıldığı gibi asıl hastalıkların önlenmesi anlamında sağlıklı yaşam amaçlı kullanılmaktadır. Kronik yorgunluk, uyku bozukluğu, fibromiyalji gibi yaygın ağrı sendromlarında kullanılır. İltihaplı romatizmal hastalıklar, kalp damar hastalıkları, Parkinson hastalığı, inme, felç, Alzheimer, bunama gibi durumlarda özellikle etkilidir. Sporcularda kas performansını arttırma amaçlı kullanmaktayız. İnsülin direncini azaltma, şeker, kan şekerini düzenleme amaçlı kan şeker hastalarında, karaciğer yağlanması olan kişilerde glutatyon tedavisi önermekteyiz. Yine